Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün ve yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Philips markasına ait kablosuz klavye mouse setin kutu açılışı ve incelemesini yapacağız arkadaşlar. Modelimiz C324. Biz bu ürünü 130 TL bandında satın aldık. Bu ürünün internetteki fiyatı bugünkü tarihte 125 TL ile 160 TL arasında satılıyor arkadaşlar. Ben 130 TL'ye kargo dahil olarak biz bu üründen satın aldık ve ürünü şimdi kutusunu inceleyip bir ürünün bağlantısını yapacağız ve sizlere bu ürünün tanıtımını inşallah gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar kutu üzerinde Philips C324 Wireless Keyboard Mouse Combo diye bir yazımız var arkadaşlar. Klavye mouse combo set diyor arkadaşlar. 2.4 GHz bir kablosuz bağlantıya sahip combo bir set arkadaşlar. Stilist bir dizayna sahip. Sessiz dizayn özelliğine çarpı koymuş arkadaşlar. Sessiz özelliği yok büyük ihtimal. Teknik özellikleri 2.4 GHz kablosuz teknolojiye sahip. 10 metre çekim mesafesi var. USB alıcısıyla çalışıyor arkadaşlar. Faresinde 3 tane, mouse'da 3 tane düğmemiz var. Faredeki düğmelerin ömrü 3 milyon tıklama arkadaşlar. Bir adet kalem pille çalışıyor. Mouse'un DPI 1200 arkadaşlar. Klavye tuşların sayısı 104 adet ve klavye tuşlarının basım ömrü de arkadaşlar düğme ömrü 8 milyon arkadaşlar. Yine klavyede tek bir kalem pille çalışıyor arkadaşlar. Başka herhangi kutuda bir içerik yok. Şöyle Philips'in kalitesinin çok iyi olacağını düşünüyorum. Şunla Philips'le alakalı şu notu da paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Kutu içerisinde 2 adet pilimiz çıktı. Evet, mouse'umuz. Evet arkadaşlar, sessiz bir mouse'umuz varmış. Şu anda klik sesleri duyulmuyor. Tekerleği de evet sessiz. Evet, ben kutu üzerinde bir sese çarpı koymuştu. Böyle bir özelliğin olmadığını düşünerek söylemiştim ama böyle bir özelliği mevcutmuş arkadaşlar. Kendimizi düzeltelim. Gayet şık, güzel bir mouse olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi şu mouse'u şöyle kenara koyalım. Pillerimizi koyalım. Şöyle klavyemizi de çıkartalım içerisinden. Evet, şimdi bir adet de böyle Philips kitapçığımız çıkıyor arkadaşlar. Evet, şöyle şimdi kutuyu da kitapçığı kenara koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi klavye mouse'umuz önümüzde. Arkasında model Wireless Combo SPT 6324 1.5 volt 5 mAh diye bir yazı var arkadaşlar. Şurada bir pil takacağımız alan var. Şöyle hemen takalım.
Daha önce kanalımızda Philips mouse'larla alakalı bir videolar çektik. Şöyle şuraya ben bir kartlar ekleyeyim. O seride inceleyin, izleyin arkadaşlar. Bir adet kalem pilimizi şurada taktık. Evet. Klavyemiz gayet sessiz tuşlara sahip arkadaşlar. Mouse gibi oldukça sessiz güzel bir klavye olduğunu söyleyebilirim. Burada iki adet tırnağımız var. Kaldırıp klavyenin bir tarafını yüksek hale getirebiliyoruz. Burada da herhalde bir LED olacak. Şimdi bakalım, bağlantısını yapalım. Mouse'umuzu şuradan açıyoruz arkadaşlar. Burada bir Wi-Fi dongle'ımız var. Küçük Philips. Evet. Şöyle pilimizi artı eksi kısmına şöyle pilimizi takıyoruz. Şöyle şu kapağımız da düştü. Kapağımızı da yerine takalım. Evet, şimdi bütün bağlantılarını yaptık. Pillerimizi taktık. Şimdi dongle'ımızı cihazımıza, bilgisayarımıza takacağız arkadaşlar. Tek yapmamız gereken bu. Evet, Wi-Fi dongle'ımızı bilgisayarımıza taktık. Şimdi şöyle mouse'umuzu bilgisayarımıza şöyle bir yaklaştıralım. Evet, yine tekerlekçi hızı oldukça iyi arkadaşlar. Tekerleğimiz çok ses çıkarmıyor. Evet, mouse'un gerçekten butonları oldukça kaliteli ve sessiz çalıştığını söyleyebilirim. Arkadaşlar gerçekten klavyenin tuşları basma hissiyatı çok iyi. Yine Güven Grup kanalımızı açıp şöyle
Yazıyor arkadaşlar. Ürünün Türkiye'de ilk defa videosunu biz çekiyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, klavyenin gerçekten dokunmatik hissiyatı çok güzel. Burada herhangi bir led var mı diye bakıyorum ama herhangi bir led yok arkadaşlar. Şurada bir alan var ama ne olduğunu ben de anlayamadım. Şöyle küçük bir led alanı gibi koymuşlar. Gayet basma hissiyatı çok iyi. Tuşların hızı çok iyi gördüğünüz üzere. Değerli Güven Grup takipçileri, bir videomuzun daha, bir incelememizin daha sonuna geldik. Bu videoda Philips C324 kablosuz klavye mouse setin kutu açılışı ve incelemesini yaptık. Ürünü ben fiyat bandı olarak 130 TL biz satın aldık. Bu fiyata Şu sessiz özelliği ve klavyenin tuş hisleri, tuşa basma hissiyatına göre ben gerçekten 10 üzerinden 9 verdim arkadaşlar. Gerçekten fiyatına göre bence ideal bir klavye mouse set olduğunu söyleyebilirim. Tuşların özellikle sessiz olması beni mest etti arkadaşlar. Bunu size söyleyebilirim. Gayet ergonomik bir klavye olmuş. Gayet ergonomik bir mouse olmuş arkadaşlar. Bu fiyata arkadaşlar mouse satılıyor. Onu ben size söyleyeyim yani. 130 liraya, 140 liraya bu özellikle sadece bir mouse alabiliyorsunuz. Yine yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram adresimiz de şimdi ekrana çıkacak. Oradan da bizi takip edin. Instagram'dan da değişik sürprizler sizleri bekliyor arkadaşlar. Hoşça kalın, güvende kalın.